Yahya Kemal Beyatlı'dan bir şiir terennüm edeceğim. Ömrümün şu biten neşvesi tam olsun erenler. Son meclisi cam üstüne cam olsun erenler. Şükranla veda ettiğimiz canı fenaya, son pendimiz ahlefa devam olsun erenler. Caizse harabat-ı ilahide her şey, yarın yine rindan-ı kiram olsun erenler. Tekrar mülaki oluruz bezm-i ezelde, evvel giden ahbaba selam olsun erenler.